Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halim. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Cold War'ın açık betasını inceleyeceğiz. Geçmeden önce şunları da hatırlatmak isterim. Buradan oyuna başlıyoruz. Bu rastgele oyun buluyor. Bunda da oyun modu seçebiliyoruz. İkinci menümüzde silah sistemi var. Silahlarında level var. Level'de silah kullandığımız süre boyunca veriyor. Hemen şuradan silahlarımıza bakabiliyoruz. Hani 7-8 tane şeyimiz var. Bunları silahlarımızı seçebiliyoruz. Birincisi, ikinci silahımız olarak. Şimdi ben AK ile oynuyorum. Hemen şuradan AK'yi seçelim. Buradan AK'nin leveline göre size yeni itemler veriyor. Onları takabiliyorsunuz. Mesela buradan hemen ben silahımı şekillendirdim. Şuradan üstüne tıklayıp bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Şekillendikten sonra da oyuna geçelim isterseniz. Hemen şuradan lobiden hemen 4 bomb maçına girip maçı açalım. Maçı bulmasını bekleyelim. Arkadaşlar oyunu buldu ve oyuna giriyoruz. Hani oyun zaten devam ediyorsa direkt sizi paraşütten atlatıyor veya ilk başta oynadığınız zaman bu şekilde uçaktan başlıyorsunuz. Face tuşuna bastığınız anda atlıyorsunuz. Hemen atlayalım şuradan aşağı doğru. Takım arkadaşları var. Bu şekilde inerseniz direkt hani aşağı en yakın konumda paraşütü açmanız en mantıklısı. Daha hızlı inersiniz. Ben şuradan paraşütü açalım. Ben şöyle yere indik. Böyle oyunda böyle sandıklar var. İçinden zırh veya diğer ekipmanlar çıkıyor hemen böyle. Mesela zırh çıktı. Hemen basalım. Zırhımızı koyalım içine. Hemen koşalım ve şey bulalım. Düşmanları bulalım. Dediğim gibi bazı haritalarda motor var. Bazı haritalarda da şey var. Bu kar kızakları var. Onlardan hemen. Karşıda bir tane düşman var. Hemen şuradan bir deneyelim. Ama AK o kadar uzağa gitmiyor. Böyle Shift C'ye basarsanız kayabiliyorsunuz. Hemen öldüm. AK çok sektiği için maalesef uzakları tam vuramıyor. Eğer isterseniz takım arkadaşlarınız yanında doğabiliyorsunuz. Doğma süresi var burada. İsterseniz de direkt havadan tekrar paraşütle atlayabiliyorsunuz. Hemen doğma süresini bitti, bekleyelim. Oyunda helikopter var. Tanklar geliyor. İki pervaneli helikopterlerle beraber geliyor, ortaya atıyor. Kim alırsa onun şey oluyor. Bu helikopterler bayağı sıkıntı yaratıyor insana. Evet, karlı haritadayız zaten. Şurada şu helikopter mesela biri aldı, o ateş edebiliyor. Ondan kaçmamız gerekiyor. Bu takım arkadaşımız böyle gözüküyor.
Şeyler de bunlar. Kar araçları da bunlar. Hemen bir tanesine binelim. Bu hızlı gidiyor. Hem de güzel. Şöyle. Buradan nişan da alabiliyorsunuz. Hatta gösterebilirsem bir tane arkadaşı şey yapayım. İlk vurayım, sonra üstüne ezeyim. Böyle düzlükte bir yerde. Ha, evet, şu arkadaş var mesela. Ezemedim. Buradan ölmeden şey yaparsak. Evet, yapamadım. İki tane daha vursam olurdu galiba ama maalesef. Böyle kill cam'i görebiliyorsunuz. Hemen şuradan takım arkadaşımın yanında doğayım. F'ye basayım. Hemen F'ye bastım. Bu oyunda nereden geldikleri belli olmuyor. Sağınıza solunuza bir anda düşman gelebiliyor. Kalleşçe de öyle biliyorsunuz. Düşmanla kafa kafaya da çarpışabiliyorsunuz. Grafiksel olarak iyi. Yani bazı haritalar var. Bu karda oluyor. Yani 5-6 tane harita var galiba. Bir iki tane de olabilir. Haritalarda oynuyorsunuz. Şu binaya geçelim. A bölgesine doğru gidelim bakalım. Şu, aynen, şu sandıklardan alalım. Zırhımızı takalım. Hemen A'ya yardım etmeye gidelim. Hani veya görevimizi yapmaya gidelim. Bir arkadaşı gördük şurada hemen. O iki kişilermiş. Kesin alırlar. Şöyle birini alalım. Evet, birini aldık. Takım arkadaşları gelecek. Hemen şarjörü değiştirelim. Ben nereye saklandı acaba? Evet, sniper tarafından arkamdan vuruldum. Evet, F'ye basıp hemen öldürelim kendimizi. Takım arkadaşımız kaldırabiliyor ama hani yakında olmadığı için maalesef. Hemen F'ye basalım, atlayalım ya uzak olarak. Hemen şuradan bir tane kar araçlı arkadaşlar, hemen açalım. Böyle şeyler de var. Mesela bu benim şeyim. Etrafı tarıyor. Burada adam var mı yok mu onu gösteriyor. Şuradan hemen AK uzak mesafelere maalesef çok sektiği için nokta atışı yapamıyor.
Nereye gitti bu arkadaş? Bir gördüğünüzü bir daha göremeyebiliyorsunuz. Ya ölüyor ya da kaçıyor. Şu A'ya tekrar gidelim. Evet. AK bu şekilde level atladı mesela. Hemen kalleşçe öldürelim. Ya bu o kutulardan böyle şeyler de çıkıyor. Ya şu an uçak yardımı istedim mesela. Evet. Hemen kalkan basalım. Evet. Biraz önce şey aldığım için kendi kendimi canlandırabiliyorum ama canlandıramadan öldüm. Bir kit alıyorsunuz mesela. Yani düşürdüğünüz zaman takım arkadaşı değil, E'ye basıp da kendi kendinizi canlandırabiliyorsunuz. Tekrar bir havadan atlayış yapayım. Daha boş bir alana gitmeye çalışayım. Şuradan hemen space'e basalım. Ben kutulardan alayım. Zırh ekleyeyim kendime. Mesela silah değiştirmek istersek ESC'ye basık bu ilk baştan mesela bu eskiden ayarladığınız silahlardan alabiliyorsunuz. Birazdan bu elden sonra öldükten sonra sniper olayım. Sniper'ı seçtim. Hemen gidelim. Eğer burada sniper'lar çok oluyor genelde. Yukarıda solda görürseniz de harita var mesela. Haritada şey oluyor. O gaz size yaklaşırsa içinde canınız gitmeye başlıyor. Buradan hemen orman içine doğru koşalım. Bir sniper var. Yaklaşabilirsek ona. Evet. Soldalarmış, göremedim. Şu an ben de sniper'ı seçeceğim. Hani daha doğru yanaşacağım. Dağdan şey yapacağım. Hemen atlayalım dağ tarafına doğru. Bu tarafa doğru atlayayım. İsterseniz havada paraşütü kesebilip hani paraşütü kesiyorsunuz. Ondan sonra tekrar açabiliyorsunuz.
Yani birazdan kendi kendime doğabileceğim. Çünkü sağlık paketi aldım. Mesela şu düşman şeyi sizi yakınınıza gittiğinde taramaya başlıyor. Bu sandıklardan çıkıyor onlar da. Şuradan hemen çıkarsa bir tane de göstereyim. Hep şey çıkıyor, kalkan çıkıyor. O bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Şu an yeni alışma aşamasında olduğu için çok şey yapmıyorum. Bize size gösterebilmek için. Pompalıyı da bu kadar yapabiliyoruz. Evet. Birinci, ikinci silahımız oluyor. Onun ben pompa seçtim. Hemen level atladı zaten. Yeni ekipman gelecek mesela ona. Buradan evet, bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Evet, bayıldı. Güzel. Hemen buradan 2-3 tane aldık. Kill. Buradan arkadaş geldi. Shift'e basarsanız nefesini tutuyor. Gör galiba arkadaş. Evet, şuradan hemen şey yaptık. Sniper'ın da böyle bir avantajı var. Hemen şuraya şey koyalım. Eğer biri burada olursa daha önceden görebilelim haritada diye. Mesela biri atladı hemen. Paraşüt mü? Evet, bir tane vurduk. Yerdekini çalmış gibi olduk artık. Sonra hemen koşuyor. İlk atladığınız zaman zırhı oluyor. Zırhını kırmanız gerekiyor. Kafasına atarsanız tek yer. Hani headshot atarsanız tek yer ama hani atmayınca da maalesef kaçtı ya. Evet, şimdi topla nefesini tutabiliyorsunuz ama hani belli bir süre. Belli bir süreden sonra kendi kendine bırakıyor. Yani şurada bir arkadaş helikopter almış. Onu düşürmek biraz zor. Hem füze atabiliyor hem de tarıyor yani minigun'la. Hemen ne girdi? Çift giriş olmadığı için maalesef buradan çıkacak. Arkadaş bizden önce davrandı. Evet. Sniper silahımız da level atladı. Güzel. Yeni ekipmanlar gelecek.
Mesela bizi öldü sandı ama biraz önce sandıklardan şey aldığımız için, kendi kendimizi diriltme medkit aldığımız için şu an gafil avlandı. Hani düşürdüğünüz bir adamı illa öldürün, yoksa hani bu şekilde kalkar şey yapar. Hani sizi öldürebilir. Dikkatli davranın. Yani şu arkada gaz var mesela. Patladığı için şey oluyor hemen. Şöyle arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz. F'ye basılı tutarak. Evet, kalktı. Havadan atladıkları için dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela şuraya bir tane tank gitti. Alabilirsem tankı. Şu an radyasyon alanı olduğu için canım inecek. Ama şu tankı göstermek istiyorum. Herkesten önce gidebilirsem. Evet, şu şekilde böyle tanka binebiliyorsunuz. Ben şu alandan çıkayım, yoksa canım çok gidecek. Evet, şu gaz bulutundan çıkmam gerekiyor. Tank da bu şekilde biraz yavaş. Burada mesela şey var. Şunu da göstereyim birazdan size. Bu uzaktan kumandalı araba, içinde değilseniz siz uzaktan kullanıyorsunuz. Düşmanın yanına gittiğiniz anda patlayabiliyor. E'ye basınca patlıyor düşmanın yanında. Sonra evet, bir arkadaşı hemen şuradan indirdik. Tank güzel bir şey. O helikopter getirip bırakıyor. Evet. Atladığı yerde vuralım. Şurada bir arkadaş gördüm. Evet. Hemen takım arkadaşımıza destek çıkalım. Şuradan kurtarabilirsek. Evet, kendini öldürdü ya, bizi beklemeden. Kendini öldürdü. Şurada da öldü. Bir sıkıyor buradan. Bizim takım arkadaşını bu öldürdü mesela. Tankın da belli bir canı var. Ondan sonra patlayabiliyor. Roket, hani elinize roket alırsanız daha rahat oluyor tabi. Sandıklar da sürekli yenileniyor.
Şuradan hemen neye uğradığını şaşırsın. Nasıl? Evet, öldü. Helikopterler getiriyor dediğim gibi. Şuradan hemen evet, bir arkadaşımızı daha alalım. Evet. Güzel. 3 kişi öldü orada. Evet, biri sniper sıktı. Nereden hemen? Güzel. Tanka sniper sıkacak arkadaşımız zekilikte. Güzel kafaya sahip. Ya insan bu arkadaşı kurtarabilir miyim? Yok. Hani tankı bıraksam tank kalırlar, o yüzden şey yapmadım. Buradan hemen bir arkadaş daha geliyor. Onu şey yapayım. Şu an zırhı kırıldı ama ölmedi. Tekrar kendini gösterirse. Aslında ellerinde roket atarları var. İsterlerse hani roket atarla patlatabilirler ama nedense daha deneyen olmadı. Ve roket atarlar kilitlenebiliyor. Hani her türlü beni aslında öldürebilirler ama. Şurada mesela şey gitti. Evet, şurada şey gidiyor mesela, o araç geliyor. Evet. Gayet güzel aslında böyle. Mesela şurada hemen öldüreyim. Bir de mermi de sınırsız olduğu için. Evet. Üstteyseniz ama şey yiyebiliyorsunuz. Mermi yiyebiliyorsunuz. Ölme ihtimaliniz var. Ama bu şekilde tankla gayet güzel bir şekilde herkesi öldürebilirsiniz. Bu şekilde. Şu an tam bir gaddar gibi oldum ama. Evet. Şu an galiba karşı takım bana küfür ediyor olabilir. Bunlar bizim takım arkadaşları. Evet, ince bir görüş attım oraya. Evet. Onu kurtaramadan alalım. Bir de tepe noktası olduğu için genelde her yeri görüyor. Biri Evet. Evet. Gayet güzel oldu. Bir topla 3 tane kill aldık. Evet. Bomba atıyor bana. Evet. Hemen ezelim. Mermi bile sıkmayalım. Ezelim geçsin. Ama kaybettik. O A, B, C noktalarını açmadığımız için maalesef kaybettik. En sonunda bu şekilde en iyi oynayanı gösteriyor. Best play olarak. Hani oyun bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın.